Bu şimdi Ferdi Tayfur öldü ya, rahmetli oldu, arkasından konuşulmaz. Ancak Türkiye'de iğrenç bir arabesk övgüsü başladı. Yahu Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur, hatta İbrahim Tatlıses, onunki de bir tür arabesk, acayip bir şey. Bu müzikler, bu müzikler, bak bu müzikler aslında, bu müzikler aslında Türkiye'de e, Türkiye'deki isyanı, itirazı, örgütlü toplumu ortadan kaldırmak için yaratılmıştır, biliyor musunuz? Sözüm ona devlet şey e, böyle işte bir e, şey yapıyor, e, işte T R T'de insanlara iyi müzik falan dedi, öyle değil. Öyle değil. Allah aşkına Orhan Gencebay'ın e, o müziğinin e, karşısında o zaman e, dipdiri duran, ondan önce hani Orhan Gencebay Türkiye'nin sosyolojisi falan diyorlar. Tamam, müziği bilir, e, bir takım denemeler yapmış ama işin gerçeği ne? İşin gerçeği o zaman mesela Ruhi Su var bir tarafta, operatik olarak şarkı söylüyor. Bir tarafta Türkiye'de devrimci müzik başlamış. Bunları ben çok sevdiğimi söyleyemem ama onlar da var. E, ama bir taraftan devasa bir Fikret Kızılok, e, efendime söyleyeyim şey var, e, ne denir ona, e, Bülent Ortaçgil var. Böyle şeyler oluyor. Sen dönüp orada halkın e, aslında ruhunu uyuşturan, halkın itirazlarını kaderciliğe döndüren, aman Allah bana versin, aman öldüm bittim, hep öteki dünya, hiç bu dünyayla ilgili sözü olmayan insanları e, e, köyden kente göçün, o e, şeyin e, sosyolojik olarak mahallelerdeki e, ilk gecekondulaşmanın ürünündeki olan o insanlara kadercilik, isyan etmesini engellemek, sömürü düzenini meşrulaştırmak için e, üretilmiş müzik ve üretilmiş adamlar. Hep kader, hep ağlama, hep Tanrı'ya yakarma. Birisi çıkıp da şey demiyor, lan bu düzen değişmeli, böyle düzen olur mu demiyor. Yaptırtmıyorlar bunu. on iki Eylül sonrasında Ruhi Su'yu yurt dışına gönder deyip katledenler sonra bu adamların e, Türkiye'sine sahip oluyor. O yüzden tekrar e, söylüyorum, kişinin dışında Ferdi Bey'i, e, Ferdi Tayfur'u da tabii ki sevenlerine Allah sabır versin ama o müzik müzik falan değildi. Onlar Türkiye'yi mahveden e, şeydi. Ya düşünsenize bu ülkede hani müzikse modern folk üçlüsü vardı. Modern folk üçlüsü mesela Doğan Canku dünya çapında bir gitaristtir. Ne oldu mesela Doğan Canku'lu e, şey e, modern folk üçlüsü? Dinlediğiniz zaman aklınız değişir. Hatta bak nerede konu konuyu açıyor. Bir adım daha ileri gideceğim. Hatta birazdan şeye giriyoruz. Hoca da geliyor. Ne yapayım, bu konuya böyle geldik. Bir adım daha ileri gideceğim. Barış Manço da düzenin müziğini yapıyor. Cem Karaca yok. Barış Manço var. on iki Eylül'den sonra bakın kim parlatılıyor? Barış Manço parlatılıyor. Niye? Çünkü Barış Manço bir tür Osmanlıcılık e, e, buluyor. Şimdi diyecekler ki abi o da mı? O da girin internete, girin internete. Barış Manço bundan bu bin sene önce bu faşist iktidarın istediklerini yapıyordu o zaman e, darbeciler. Biliyor musunuz? Ağaçları kazıyordu. Bakın burada Bismillahirrahmanirrahim yazıyor falan diyordu. Sonra Japonya'ya gitti. Japonya'da çok seviliyor Barış Manço dediler. Halbuki oradaki Japonya'dakinin bir tarikat olduğu ortaya çıktı. Bunları Türkiye'de başka yerden de dur bakayım nasıl oldu. Başka yerden de duyamazsınız. Gerçek bu. Barış Manço sevmeye engel mi? Barış Manço kötü müzik mi? Hayır. Ama evlatlarına bakın. Doğukan Manço, Batıkan Manço, bir Osmanlıcılık, bir saç falan bir şeyler. Yani on iki Eylül'den sonra her şey. İşte bu e, yine onu da söylemek istemiyorum ama söyleyeyim. Haldun Dormen meselesi. Allah aşkına Haldun Dormen'in bininci yılı kutlandı geçtiğimiz günlerde. Millet koştura koştura gidiyor. Haldun abi, Haldun abi, Haldun abi kabul. Peki Haldun abinizin e, tiyatro tarihinde ne var? Şöyle büyük, böyle büyük ne var? Haldun Dormen dışarıdayken Haldun Dormen Şensas'ın Bülbülleri, Hisseli Harikalar Kumpanyası bilmem neyi yaparken o sırada Ankara Sanat Tiyatrosu, Dostlar Tiyatrosu, Ankara Halk Tiyatrosu, Türkiye'deki bütün devrimci tiyatrolar kapatılmış, çökmüştü. Onun üzerine boktan vodviller, uyduruk müzikaller yapılıp Türkiye'ye sahte bir dünya kurulmuştu. Peki bunları söylemeyelim mi? Türkiye'nin edebiyatçıları mapustaydı. Geçen gün de söyledim. Tarık abiler yurt dışındaydı. Yılmaz Güney'i şey bağlamından, o maçoluk tartışmasının dışında Türkiye'den kaçmak zorunda kalmıştı. En sonunda iş geldi Ahmet Kaya'nın bile e, şeyine, e, sonuç itibariyle ülkesinde yaşayamamasına. Yani e, bazı meseleleri bağlamından kopartmamak lazım. Arabesk bu. Arabesk bir müzik değil. Arabesk topluma bir dayatma, bir proje meselesi. Yani bugün Türkiye'de hiç Türk beşlerinden söz eden var mı? Hiç var mı? Ahmet Adnan Saygun herhangi birisi tarafından duyuluyor mu? Duyulmuyor. Neden duyulmuyor? Çünkü Ahmet Adnan Saygun Cumhuriyet demek. Cumhuriyet. O harika çocuklar dediğiniz insanlar gittiler, geri döndüler. Suna Kanlar, İdil Biretler, bunlar az buz sanatçılar değildi. Bunların kaç tanesi yapıldı? Şimdi Erdoğan dönemindeki, bak Çağla bunu bir not alsana. Erdoğan dönemindeki e, şeyi de al, Abdullah Gül'ü de al. Devlet Sanatçı Zarsurt Ödülü. Zaten alınası bir ödül değil ama nasıl bir patika açıldı, nasıl bir yola döndü ve nasıl bir otoban oldu şimdi. Berbat bir Osmanlıca, berbat bir müzik, içi boşaltılmış bir mesele. Şunu herkes bilsin. Kimse bana kibir abidesi Enver demesin. Edebiyat konusunda, sanat konusunda kibir dediğiniz şey aslında doğru olandır. Seçkinlik meselesi sanatta zaruridir.
Seçkinlik sanatta zaruridir. Hayatın diğer alanı ayrı ama seçkinlik zaruridir. Bakın ben e, ısrarla bunu söylemeye e, devam edeceğim. Allah aşkınıza, bakın tekrar söylüyorum. Allah aşkınıza ben Türk halk müziğini çok bilmiyorum. Ama e, önemli isimleri biliyorum. Kaç kişi Ali Ekber Çiçek'ten e, çalarak, <coughs> onun derlemelerinden hırsızlık yaparak bugün türkü söylüyor? Kaç kişi Ali Ekber Çiçek'in adını biliyor? Başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Halk müzikçileri şimdi arabesk boktan bir müziğe döndü. Allah aşkınıza Ümit Kaftancıoğlu T R T prodüktörüydü. Solcu olduğu için katledildi. Kaç kişi Ümit Kaftancıoğlu'nun halk müziği derlemecisi olduğunu biliyor? Kaç kişi biliyor? Seçkinlik mi? Evet. Peki kaç kişi Özay Gönlüm'ü hatırlıyor? Kaç kişi hatırlıyor? Kaç kişi Şakir Öner Günhan'ı hatırlıyor? Bakın benim en az bildiğim alan bu. Peki nereden biliyorum bütün bunları? Çünkü T R T bin dokuz yüz seksenden önce bunları anlatırdı. Özay Gönlüm çıkardı, bağlamayı anlatırdı. Derleme nedir öğrenirdik. O müziği de doğrusunu bilirdik. İşte Orhan Gencebay'ın önderliğinde Müslüm Gürses'iyle, Ferdi Tayfur'uyla ve diğer isimlerle bizim halk müziğindeki o gerçek lezzetli olan insanların üstü örtüldü. Onun yerine arabesk denen rezillik çıktı. Arabeskin de bu olduğunu da bilelim yani. Hani e, tekrar ediyorum, Ferdi Bey'e Allah'tan rahmet dileyelim. O ayrı bir şey. Ama bugün o güzellemeyi yapanlar, Müslüm Gürses güzellemesi yapanlar, Orhan Gencebay güzellemesi yapanlar, bunlar Cumhuriyet'in çöküşünün bir sebebi olduğunu ya da sonucu olduğunu görsünler. Köyden kente göç, e, kentin varoşlarındaki hayat, oradaki insanların gerçek halk müziğiyle e, buluşması yerine bu tür böyle popüler tınılar olması, kadercilik. bin dokuz yüz seksenden önce devrimci müziğin bin dokuz yüz seksenden sonra kaderciliğe dönmesi. Daha önce var bunlar ama hani bunları da bir gün konuşmak lazım. Hiçbir şey durup dururken olmuyor. Hiçbir şey laf olsun torba da olsun diye olmuyor. Hayatın içinde buradan da bir tarih yazımı yapılabilir.